Sevgili öğrenciler, bu sorumuzda iki tane çıkarım örneği verilmiş. Birinci örneğimiz her sıcak olan yakıcıdır, güneş sıcaktır, o halde güneş de yakıcıdır. İkinci örneğimiz kar beyazdır, güneş sıcaktır, o halde yarın bayramdır. Yukarıdaki tabloda verilen her iki örnek de sembolik mantıkta çıkarım olarak kabul edilmektedir. Sembolik mantıkta çıkarım olarak kabul edilmektedir. Klasik mantıkta sadece birinci örnek, örnek 1 çıkarım olarak kabul edilmektedir. Şimdi buna göre klasik mantığı sembolik mantıktan ayıran özellik aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, klasik mantıkta ifadeler arasında anlamsal bir bağlılık olmalıdır. Yani klasik mantık ifadelerin içeriğini de dikkate alır. Ama sembolik mantıkta her türlü önerme ile çıkarım yapılabilir. Bundan dolayı klasik mantığı sembolik mantıktan ayıran özellik içeriğini dikkate almasıdır. Sorumuzun cevabı Edirne'dir.